Ormanda her şey sakin başlamıştı. Kazı çalışmaları yapılıyordu. Her şey yolunda gidiyordu. Evet, kazı çalışmasında ne bulduk? Bir hazine anahtarı bu. Evet, bu kazı çalışmasında bir hazine anahtarı bulduk. Tır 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 tır. Kolay gelsin abi.
Kolay gelsin.
Ne arıyorsunuz burada böyle?
Burada böyle bir hazine arıyoruz.
Hmm, ben bu ormanı böyle gezmeyi çok seviyorum biliyor musunuz?
Hı hı.
Hafta sonları geliyorum böyle A T V'mle buralarda geziyorum. İş makineniz de ne kadar güzel. Bakın minicik, çok tatlı.
Evet.
Hmm, çok güzel. Önü kalkıyor mu bunun?
Evet.
Gösterir misiniz bize? Wow. Peki başka?
Durun. Değişik. Başka da.
Wow. Tekrar gösterir misiniz bize? <gasps> Ne kadar güzel iş makinesi bunlar. Bu da çok tatlı. Kepçeniz ne kadar büyük. Bu orman ne kadar güzel. Size kolay gelsin. Ben gidiyorum. Vum, vum, vum. Kolay gelsin beyefendi.
Kolay gelsin.
Ön, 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 dur. Tak, tak, tak.
Ses ne?
Huu. Huu. Evet, bu orman çok kıymetli olduğu için böyle uçaklar geziyor ormanın üstünde. Kesin yine bir avcılar geliyor. Huu. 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 Galiba bu anahtar için geldiler. Huu. İniş yapıyorlar. Kaçmalısın Edis. Aa, kaç Edis. Bu ormana geldik. Burada bir goril ve kıymetli bir hazine anahtarını arıyoruz. Acaba bu hazine anahtarı nerede? Kesin o kaçan çocuğun elindeydi. Önce gorili, sonra kaçan çocuğu bulacağım. Tak tak tak.
Burada bu.
İşte goril geliyor.
Aa!
Hey A T V'li, sen buradan kaç git. Bu kavgaya karışma. Hadi uzaklaş buradan.
Kaçamıyorum. Aklar.
Kafama vurdum şapşal çocuğu.
Demek bana vurdun mu? Şimdi görürsün sen goril. Hmm, tak tak. Goril kaçıyor. Ama galiba onu yaraladım.
Gördün mü ne yaptığımı?
Aman tanrım, goril yaralanmış. Bu şekilde daha fazla ilerleyemez. O silah sesleri de neydi? Hemen polisi aramalıyım.
Efendim?
Acil gelmeniz gerekiyor. Ormanda olay çıktı. Acil gelin lütfen. İşte polisler geldi. Uçak terk edilmiş halde burada. Hadi gidip olayı anlatayım polislere. Neler oldu burada?
Neler oldu burada?
Siz mi aradınız bizi?
Evet.
Evet, biz aradık.
Ben arabada kalacağım komiserim.
Tamam. Evet, anlatın bakalım neler oldu burada.
Anlatın bakalım.
Bir uçak geldi. Çok gürültülü bir şekilde. Buraya park etti. Bakın buraya park edip gitti. Sonra içinden bir asker çıktı. Hem dedi hazinenin peşindeyim hem de buradaki bir gorilin peşindeyim dedi. Gorille sonra kavga etmeye başladı. Silah sesi duyuldu ve sonra goril ağaca tırmanırken bakın orada düşüverdi.
Tamam onu buldum.
Herkes şok içinde, bakın böyle kala kaldık, ne yapacağımızı bilemedik.
Ben tamam onu bakacağım. Yukarıdan ona bak.
Oo amirim bulmuşsunuz vinci. Harika. Hadi gorile bağlayalım ve şu iş makinesine bindirip hemen hastaneye götürelim. Bağlayabilecek misiniz komiserim gorile?
Geliyor.
Evet, gorili bağladık amirim. Siz orada kalın. Evet. İş makinesine doğru getirelim ve gorili iş makinesinin kasasına koyalım lütfen. Evet, kurtulacaksın goril, hiç merak etme. Şimdi seni hemen hastaneye yetiştireceğiz.
Ya!
Hiç korkma goril. Hemen gidiyoruz hastaneye.
Gel.
Komiserim, kaçan askeri hiçbir yerde bulamıyoruz. Ama goril tedavi görürken pes etmeyeceğiz ve ormanın her yerinde arayacağız onu.
Tamam, ben biraz ileride askerlerin kafasının gibi bir şey görüyorum.
Ya amirim, sizdeki göz de maşallah.
Asker orada.
Evet. Amirim hemen yere yatırdım. Yakalayıp onu hemen götürelim, polis arabasına bindirelim. Arka kasaya. Şu an etkisiz halde zaten.
Şu an benim ayaklarımla onu <laughs> çekiyorum.
Amirim. Evet.
Puh.
Şu an etkisiz halde zaten, yaralı. Kaçmaktan da çok yorulmuş. Evet. Siz de binin amirim. Hemen. Evet. Etkisiz hale getirdik ve düşmanı yakaladık. Sana da çok teşekkür ederiz. Sen haber vermeseydin bu olaylardan hiç haberimiz olmayacaktı. Rica ederim amirim. İyi günler.
<laughs>
Dön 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 dön. Ben de evime gideyim artık. Ne atraksiyonlu bir gündü ama. Hadi şu anahtarı da sahibine götürelim.
Ben geldim.
Hazinenin anahtarını götürüyoruz sahibine. İnanmıyorum. Bu benim büyük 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 dedemin ormanda kaybettiği hazinenin anahtarı. Size çok teşekkür ederim. Nasıl buldunuz bunu?
Kazı yaparken.
Kazı yaparken <gasps> yıllardır biz bunu arıyoruz. Bu büyük hazinenin anahtarı. Getirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Hazineyi açarken mutlaka yanımızda olmanızı istiyorum. Hoşça kalın, iyi günler.
İyi günler.
Hastanede gorilin tedavisi devam ediyordu. Bu teknikle bütün yaraları kuruyacak, ormana geri dönecekti.
Kumunu geçiriyoruz.
Evet, kum tekniği. Kumla yaralarını iyileştiriyoruz.
Kum krem.
Aa, canı acıyor.
Tamam, sakin ol.
Sakinleşti galiba biraz.
Suyla yıkıyorum. Ya!
İyileşti mi doktor bey?
Evet.
Harika. Bakın ormana koşarak gidiyor. Wow. Oo, çok mutlu. Harika. Goril iyileştiği için çok mutluydu. Bakın nasıl hopluyor zıplıyor, ağaçlarda sallanıyor. Teşekkür ederiz sana Edis Çınar. Gorili hemen iyileştirdin. Harika. Bay bay yap gorile. Hoşça kal goril. Hoşça kal goril. Tekrar görüşmek üzere. Dikkat et kendine ve avcılara.